Yayın akışında Nisa Hanım'ın dikkatini çeken ayete baktığımızda kim Allah'ın yasaklarından sakınırsa Allah ona bir çıkış yolu gösterir ve onu ummadığı yerden rızıklandırır. Kim Allah'a dayanırsa Allah ona yeter ifadesiyle tevekkül kavramına vurgu yapılmıştır. Yayın akışına baktığımızda tevekkül kavramından sonra Nisa Hanım dinleyeceği konu başarı ve başarısızlık ile ilgilidir. Seçenekler değerlendirildiğinde her canlı ölümü tadacaktır, sonunda bize döndürüleceksiniz ifadesiyle ecel kavramı vurgulanmıştır. Kıyametin ne zaman kopacağı hakkındaki bilgi ancak Allah'ın katındadır ifadesiyle kıyametin kopuşu yani ecel vakti ifade edilmiştir. İnsan ancak çalıştığının karşılığına sahip olacaktır. Onun çalışması şüphesiz görülecek ve ona karşılığı tastamam verilecektir ifadesiyle emek ve rızık kavramı vurgulanmıştır. Ancak Allah dilerse yapacağım de, unuttuğun zaman Rabbini an ve umarım Rabbim beni bundan daha başarılı bir yola yönlendirip iletir ifadesiyle başarı kavramı vurgulanmıştır. Doğru cevabımız C seçeneğidir.